Fenerbahçe'nin başarılı futbolcularından Alper Potuk ve Salih Uçan masa tenisinde birbirlerine rakip oldu. Can Bartu tesislerindeki oyun salonunda karşı karşıya gelen ikili maç öncesinde oldukça iddialıydı.
Takımla yarısıyla oynadım. Hepsini yendim. Salih'le de 10 maç yaptık. 9'unu ben kazandım. Geçen bir maçı kaybettim. O da sol elimi almıştım dalga geçmek için. <laughs> Öyle kendini avutuyor.
Yok yok. Benim kötü olduğum zamana denk geldi Alper. Pek oynamadığım zaman o zamanlar kazandı da. Yani bir o yeniyor bir ben yeniyorum doğruyu söylemek gerekirse.
Açıklamaların ardından masa tenisi maçı karşılıklı sayılarla başladı.
Bir tane top atamadı abi.
Biraz sonra maçı izlemek için Emre Belözoğlu geldi. Masa tenisinde de tecrübeli olan Emre, Alper ve Salih'in oyununu değerlendirirken neşeli anlar yaşandı.
Geçen Emre abi de çok iddialıydı. Geçti karşıma. 3-0 yendim. Sonra antrenmana çıkmadı.
Emre abi hastaydı ama o zaman.
Parmağım şeydi. Parmağım arkada bir problem var.
Alper ve Salih arasındaki maç devam ederken Emre Belözoğlu iki oyuncunun da yetenekli olduğunu söyledi. Alper ise Emre ile yaptıkları maçı hatırlattı.
Şimdi bu arkadaşlarımız gençler. Yetenekliler de. Allah var hem futbolda hem şeyde ama daha çalışmaları lazım. Biraz daha çalışmaları lazım.
Bana kamerayı bana çevirir misin abi? Emre abi aynı şeyleri söylüyordu. Geçen aynı şeyleri benim karşımda da söylüyordu. Geçti karşıma. 3-0 hezimet oldu.
Eyvah. Kaptan. Doğru söylüyor şey. Ben iyi oynayamıyorum ama. Ayak tenisinde gelsinler bana. Ayak tenisinde gelin Alper'cim. Hiç fark etmez. İyi yetenekler. İkisi de çok iyi. İkisi bir de Mehmet Topal. Favorilerim üçü. Çok iyiler.
Emre'nin yorumlarının ardından başa baş geçen mücadelenin son anlarında kritik hatalar oyuna heyecan kattı.
9-8 oldu. Çok heyecanlı. Oo, çok büyük hata. Kritik hata. 0-8.
10'a 8. Maç sayısı atıyorum.
Evet. Hata yap. Defans yapmam gerekiyor. Alper'den de kritik hata.
Maç sayısında Alper ve Salih arasında tartışma çıktı. İkili topun masaya değip değmediğini tartışırken araya Caner Erkin girdi.
Hop!
Yes!
Oğlum! Değmedi.
Abi kayıtları açar mıyız dayı?
Değmedi.
Kartal gözü.
Değmedi. Onu.
Kartal gözü istiyorum.
Kartal
Salih söyle bakayım oğlum, sen kaç tane galibiyetin var 20 maçta bir tane?
Caner abiyi yenemiyorum. Yok yok. Önce... Ha, tamam sen de doğru. Bir dakika. Ben yenemediğimi söylüyorum. O da doğruyu söylesin. Ama amasını söyle.
Ama işte tecrübe olarak ben biraz ağır basıyorum ona. Çok yetenekli ama çok yetenekli.
Ben doğruyu söylüyorum. Oyunda ben daha iyi. Ben daha iyi oynuyorum ama bir defans yapıyor. Yani hiç çakmadan oynuyor. Ben sevmiyorum öyle. Ben sürekli çakarak oynuyorum ama işte çok iyi karşılıyor, beni öyle yeniyor.
Esprili anların ardından devam eden karşılaşmanın son bölümü büyük çekişmeye sahne oldu. Avantajın sırayla el değiştirdiği maçta Alper ve Salih'in heyecanlı oluşları dikkat çekti.
Aynen. Durum 10-10 oldu.
Tamam. Evet.
Uzamaya 11'de bitecekti. Şimdi 12'de bitecek. Evet. Tek servislere döndük. Şimdi sıra bende. Özür dilerim.
Renkli görüntülerin yaşandığı masa tenisi maçını Salih Uçan kazandı. Alper'in maç sonrası tepkisi görülmeye değerdi.
Evet. Yorum alalım kazanandan. Tabii Alper tebrik eder mutlaka.
Tabii ki.
Alper tebrik etmen lazım.
Alper, elimi uzatıyorum. Elimi uzatıyorum. İşte yenildi. Bir önceki röportajın kaydını bulsunlar. Masa tenisinde yenilgim yok demişti. Onu çıkartalım lütfen.
Bütün oyunlarda iddialıyım zaten de hiç daha yenilmedim şu ana kadar. <laughs> O yüzden iyiyimdir yani.
Masa tenisinde şu ana kadar hiç kimse yenemedi.
Yenilmedim, yok.
Ben iyi olduğumu kabul ettim. O da kabul etsin iyi olduğunu. Ben <laughs> kazandım, mutluyum. Kolay bir rakip ama işte uzadı biraz. Uzadı biraz. Ben antrenmana kaçıyorum. İkinciyle röportaj yaparsınız.
Kendisini savunan Alper Potuksa Salih'e bilerek kaybettiğini dile getirerek genç futbolcuya takıldı.
Emre abisi geldi. Mehmet Topal abisi, Yobo, Webo, Caner. Hepsini yendim. Caner'den Mert'i de yendim. Salih'i de yeniyorum normalde. Bugünlük ona kameralar önünde öyle rencide etmek istemedim.
Şans verdim diyorsun.
Salih'in kazandığı maça kaleci Mert Günok'tan da yorum gecikmedi.
Salih mi Alper mi diye sorayım önce.
Alper yener.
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 Salih yendi ama.
Yanlışlıkla olmuştur o.
Nasıl olmuş?
Ya da şey vermişti küçük diye böyle üzülmesin diye.
Avans mı verdi? Şans verdi.
Oynamıyor falan bu arada.
9-8 oldu. Çok heyecanlı.